Merhaba herkese. Bugün sizlerle motivasyonun gücünden bahsetmek istiyorum. Hayatta karşılaştığımız zorluklar ve engeller bazen bizi yıpratabilir ve hedeflerimize ulaşmaktan vazgeçmeye itebilir. Ancak motivasyonu doğru bir şekilde kullanarak bu engelleri aşabilir ve başarıya giden yolda ilerleyebiliriz. Motivasyon, içimizdeki ateşi tutuşturan bir güçtür. Motive olduğumuzda olağanüstü bir enerji kaynağına sahip oluruz. Her günün başında kendimize neden başarılı olmak istediğimize dair bir hatırlatma yapmak, motive olmamızı sağlayabilir. Bir hedef belirleyin ve o hedefe ulaşmanın size sağlayacağı kazançları düşünün. Bu düşünceler sizi harekete geçirecek ve sizi hedefinize doğru yönlendirecektir. Ancak motivasyonun sadece düşünce seviyesinde kalmaması önemlidir. Hedeflerimize ulaşabilmek için eyleme geçmek gerekmektedir. Motivasyonumuzu güçlendirecek adımlar atmamız önemlidir. Kendimize küçük hedefler belirleyerek başarılara doğru ilerlerken kendimizi motive etmek mümkündür. Bu hedeflere ulaştığımızda kendimize küçük ödüller vermek, motivasyonunuzu korurken size daha fazla enerji verecektir. Engellerle karşılaştığınızda ise motivasyonunuzu yüksek tutmanız önemlidir. Her engel yeni bir fırsat demektir. Engelleri aşmak için alternatif yollar arayışına girmek ve çözüm odaklı düşünmek size yeni perspektifler sunabilir. Unutmayın, her başarılı kişi zorlukların üstesinden gelebilen kişidir. Motivasyonu canlı tutmak için çevrenizde pozitif etkiler yaratmaya çalışın. Enerjisini size geçiren, sizi motive eden insanlarla iletişim kurmaya özen gösterin. Olumlu düşüncelerle beslenen bir ruh hali, sizi başarıya taşıyan bir etkendir. Son olarak, motivasyonunuzu canlı tutarken kendinizi yargılamayın. Herkes hata yapabilir, önemli olan ayağa kalkmaktır. Başarı yolculuğunda kendinize güveninizi kaybetmeyin ve kendi potansiyelinizin farkında olun. İçinizdeki gücü keşfedip kullanmak için motivasyonu sürekli besleyin. Unutmayın, her başarı hikayesinin temelinde motivasyon yatar. Motive olmak, zorlukların üstesinden gelmek ve hedefinize doğru yol almak için içten bir tutkuyla harekete geçmek gereklidir. Motive olmayı bir yaşam tarzı haline getirin, hayallerinizi gerçekleştirin ve başarıyla dolu bir yaşam sürün.